Kendisi çıkar da biz bu gümüş parçacıklardan alırız. Bu yıldız taşını alırız ya.
Aynen. Aynen aynen. Haydi bakalım bir onu daha yapıştıralım. Kanlı kuzgun.
İşte bu. İşte bu.
İşte bu. O zaman devam.
Hadi bakalım.
İşte şimdi
Hadi bakalım.
Oo, iki tane.
Çok güzel. Süper ya.
Çok iyi. Çok güzel.
Çok güzel.
Kanlı kuzgun paraşütü de aldık.
Paraşüt ya. Süper oldu.
Şimdi bunlar bize önemli arkadaşlar. Çünkü 1000 TL ve işte bu.
işte çıktı.
İşte bu.
İşte bu.
Güzel. Çok güzel. Kızıl cazibe seti destansı.
Çok <laughs> bu bile çıktı ya.
Çok güzel. Çok güzel. Yunus abi gördüğünüz gibi benden daha şanslı arkadaşlar. Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz yepyeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün ekiple beraber kuzgun setini çıkarmaya çalışacağız. Arkadaşlar bildiğiniz üzere uzun zamandır kuzgun seti geldi ama maalesef sponsorum olmadığı için kendim bütçe ayırmak zorunda kaldım ve
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
şu anda 25.000 UC'miz var ve bu 25.000 UC ile kuzgun setini çıkarıp ve yükseltebileceğimiz kadar yükseltmeye çalışacağız. Yanımda Yunus ve Uğur abi var. Abi hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk Emre.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Siz ne diyorsunuz? Kuzgun setini çıkarır mıyız? Ne kadar yükseltiriz? Ne düşünüyorsun bu konuda abi?
Umarım bu en azından zafer yayınına kadar yükseltme şansımız olur. Yani bu gümüş parçacık hani o zor çıkıyormuş ama yine de çıkarız diye çıkarız diye düşünüyorum.
Aynen bu. Yıldız taşı.
Yani öyle umuyorum.
Aynen. Uğur abi ne diyorsun Uğur abi?
Bence de çok güzel şeyler çıkacak. Bugün çok güzel bir gündeyiz. Çok güzel şeyler çıkaracağız kendimize. Çok eğlenecek. Çok eğlenceli bir video olacak bu.
Hadi bakalım. O zaman ilk onluyla başlayalım.
Haydi bismillah.
Hadi. Ya 25.000 UC'miz var.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
25.000 UC'ye uygun bir kuzgun setini artık bekliyorum. En azından dediğim gibi zafer yerine kadar, ölüm duyurusuna kadar çıkaralım yeter. Bunu bir geç mi diyeceğiz? Böyle tek tek mi çıkaralım? Nasıl yapalım? Çok uzun sürer böyle ya. Baksana. Geç diyelim ya.
Geçelim o.
Aynen bence de güzel. O güzel.
Kaldı. Güzel.
O güzel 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 güzel.
İlk başta. Oo, çerçeve de çıktı.
Evet, çok güzel.
Çok iyi. Çok iyi.
Güzel.
Başlangıç olarak çok iyi.
Umarım bu şekilde ilerleyeceğiz.
Aynen devam edelim. Aynen geç diyelim tekrar. O bu farklı. Kaldı bu farklı olarak. Ve bir tane de şey geldi. Güzel.
Aynen, aynen öyle.
Koruyucu.
Çok güzel. Şu animasyonu geç deyip bir onu daha yapıştıralım. Hadi bakalım. Oo, çok iyi.
Oo, harika.
Çok iyi.
Çok süper başladık ya.
Süper.
Süper.
Demiştim abi, süper oldu.
Şu anda süper gidiyoruz.
Güzel.
Çok çok iyi. Demiştim ama abi bugün güzel şeyler çıkacak diye.
Diğerini de aldık. Hadi kuzgun setini de çıkaralım. Bir kanlı kuzgun süslemesi de aldık.
İyi, güzel. Şu ana kadar çok iyi gidiyoruz bence.
Bundan var.
Güzel güzel.
Aynen çok güzel gidiyoruz. Haydi devam edelim o zaman.
Şimdi bize şu da önemli. Hani bu gümüş parçacık mı ne, altın parçacık mı ne oluyor artık? Bundan 1000 tane yaptığımız zaman kanlı kuzgun setini garanti alıyoruz. Onu da biliyoruz. Bize hani bu da önemli. Yükseltmemiz için şu da önemli. Bakalım.
Umarım şey olur. Kuzgun kendisi çıkar da biz bu gümüş parçacıklardan alırız. Bu yıldız taşını alırız ya.
Aynen. Aynen aynen. Haydi bakalım. Bir onu daha yapıştıralım. Kanlı kuzgun!
İşte bu. İşte bu.
İşte bu. İşte bu.
Çok iyi ya.
Çok iyi. Bir tane de yıldız taşı çıktı. Çok güzel oldu. Giyelim bir hemen bir üstümüze deneyelim.
Uğur abi çok şanslı olduğumuzu söyledi sanki, değil mi? Öyle
Ya böyle güzel şeyler çarptı. Süper oldu bu ya.
Oydi. İşte bu. Çantamız da şu. Hemen süslemesi.
gerçekten çok güzel.
Üf. Şuna uygun bir şey var mı? Şu nasıl olur? Ya da of, böyle böyle de çok iyi durdu.
Bence fena durmadı.
Evet, gerçekten çok güzel.
Güzel, devam. Çok güzel gidiyoruz.
Evet, çok beğendim ya. Çok güzel. Gerçekten PUBG'nin yaptığı çok güzel şeylerden bir tanesi bu şusu.
Evet, bu set gerçekten çok güzel. Yani şöyle diğerine de bir bakalım ama sanki Firavun'dan çok daha iyi gibi. Baksanıza yani. Tamam, Firavun da çok güzel.
Evet, Firavun da çok güzeldi ama evet, Firavun da çok güzeldi ama
Aynen. Aynen aynen. Devam o zaman. Yükseltmeye çalışacağız. 25.000 UC'miz var.
devam ettirelim. Devam ettirelim şansımızı.
Hadi bakalım devam. Ya bize şu yıldız taşı önemli. Yıldız taşının çıkması önemli. Şimdi şöyle bir şey yapacağız.
Evet.
Şu animasyonu geç deyip şöyle bir onlu daha yapıştıralım. Bunu bekleyelim bakalım. Güzel bir şey çıkacağını umut ediyorum.
İki tane düşünüyorum. İki tane çıkacağını düşünüyorum. Haydi bakalım.
Yıldız taşı çok önemli. Yıldız taşı arkadaşlar, yıldız taşı çok önemli yükseltmemiz için.
Evet.
Ve ayrıyeten diğer setlerden de çıkırsa güzel olur. Değil mi Yunus abi? Uğur abi, yani bu yıldız setlerinden sadece de çıksa
Kesinlikle öyle.
Diğer elbiseler de gayet güzel, aynen.
hepsini, aynen diğer setler de çok güzel.
Ya bu şansla böyle gidersek yerinden de çıkaracağımızı düşünüyorum ben zaten.
Hadi inşallah.
Evet. Valla Uğur abinin şu an dili bal söylüyor, bal damlıyor.
Aynen. <laughs> Güzel bir açılım oluyor şimdilik. Neyse geç diyelim ya, bu çok uzun sürecek. Oo çok iyi. Baksana şundan kaç çıktı? 60-70 tane çıktı. Tamam. Tekrar animasyona geçtim. Bir onlu daha yapıştırıyorum. Güzel ama bize şey lazım.
Yine var.
Oo çok güzel. 100 tane.
Güzel.
100 adet süper.
Ne çıktı bize? 100 tane verdi, onu görmedim.
Şey çanta çıktı. Çanta 100 tane gümüş parçacık verdi bize.
Çok, çok, çok.
Bir tane de yıldız taşı.
Oo çok güzel. Süper.
Şimdi ilkini yükseltmemiz için nereden yükseltiyoruz? Şuradan. İlkini yükseltmemiz için 3 taneye ihtiyacımız var. Bize bir tane daha lazım. En azından birinci seviye yapmamız için. O zaman devam.
İşte şimdi
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Oo, 2 tane.
Çok güzel. Süper ya. Gerçekten harika.
Çok iyi.
Gerçekten harika.
Çok iyi.
Mükemmel bir kutu açılımı bu bence.
bugün tam günümüzdeyiz.
100 tane daha aldık. Çok güzel gidiyoruz. Onarlı. Neyse bu kötü. O zaman şans mı kırsak ne yapsak? Bir tane klasik mi açsak? Şuradan değil pardon.
Deneyelim.
Sandık.
Vay iyi gidiyorduk sanki ya. Çok da kötü değildi.
Aynen bir tane klasik sandık açıp devam edelim. Evet çok güzel. <laughs> Tamam devam.
Şansımızı burada harcamıyoruz.
Aynen 14.000 UC'miz kaldı. Hala güzel şeyler çıkabilir.
De, hadi gümüş ver şu gümüşten ya. Birkaç tane ver şu gümüşten.
Aynen yıldız taşından çıkarmamız lazım. Bir onlu daha yapıştır. Çıkmadı.
Normalde bu sarı çok çıkıyor da bize sarı şu an bu sarı taşlardan da çok çıkmadı ya.
Şöyle aynen şöyle bir geç diyelim. Bak bir tane çıktı. Çok güzel.
Çok güzel. Çok güzel.
Bir tane 60'lı deneyelim bakalım. Yani geç diyelim.
Yani,
Şöyle yapalım.
Bakalım.
Çok güzel. Bir tane daha.
Oo çok
güzel.
Çok güzel. Bir tane daha yapalım. Hadi yıldız taşı. Bize yıldız taşı çok önemli. Yükseltme için gerçekten bulunmaz hit kumaşı diyebiliriz. Çıkmadı. Ne yapalım? Devam mı? Yani güzel.
Oo çok güzel.
Güzel. Evet tamam, şansımızı kırdık, geliyor.
Çok iyi.
Oo hadi hadi bir tane daha. Bir tane
Bir tane daha. Çok güzel.
daha.
Devam ediyoruz. Yapma. Haydi. Bir tane daha. Çok güzel.
Çok güzel.
8. Bu arada bizim kaç tane ihtiyacımız var? Şurada 3, 5 daha 8. Yani gelişmiş surete kadar getiriyoruz şu anlık. Ama bize kaç? 7 tane daha lazım şu anlık. 7 tane daha gümüş parçacık ya da artık yıldız taşı neyse. Bakalım çıkarsa ne ala.
Evet kesinlikle. Çıkacağına inanıyorum ya.
Çok güzel.
Çok güzel.
Kanlı kazı paraşütü de aldık.
Paraşüt ya. Süper oldu. Vallahi.
Yine çıktı.
Şu paraşütü çok beğenmiştim. Şu paraşüt çok güzel ya.
Aynen paraşüt çok güzel. Devam. Şu hala almadığımız ne kaldı? Mesela gerçi şu setlerden hiçbirini almadık ama en azından şunu aldık. Şunları aldık. Yani şu setlerden de gelse zaten şu geldi, şu geldi. Çanta çok zor çıkıyor diye biliyorum. Bilmiyorum ama çanta çok zor çıkıyor.
Çantayı bile çıkardık ya.
Genelde öyleydi ya. Çok zor çıkıyordu da bize iyi çıktı ya. Hemen başlarda çıktı hepsi ya.
Aynen.
Baya güzel.
Devam edelim. Yapma. Ya bu kalan UC ile zafer yayını yapmamız biraz zor gibi.
Evet. Son 600'lüğü yapıştırıyorum. Bir tane daha çıktı ama. Evet. Neyse yine de hemen bakalım.
Şu an ne düzeye geldi?
Bu ne şimdi? Ha, yakın dövüşten orak olarak da şu çıktı ve şu çıktı. Yani şu daha güzel gibi. Bu kalsın.
Bence çok güzel. Çok çok beğendim onu.
Evet, paraşütümüzü de alalım.
Harika görünüyor ya.
Aynen. Şimdi hemen bir yükseltmemizi de yapalım hemen. Hiç beklemeden zırh x'imizi de yükseltelim. Aa, bize şey lazım ama. Yıldız parçacıkları lazım.
De o da şeyden herhalde marketten mi alabiliyoruz onları?
Bilmiyorum ki. Şuradan ödül almaya.
Ödül alma kısmından alabiliyoruz herhalde. Ama herhalde
Ha, aynen aynen. Şundan ama nasıl yapacağız bir saniye. Şöyle bir şunu alalım. 1000 tane alalım bakalım. 111. Hemen bir yükseltmeye geçelim. Tamam. İlkini yükseltebiliyoruz. Hemen yükseltelim. Evet, 2 yıldız oldu. En yeni zırh X emojisini şimdi kuşan. Kuşan. Neyse tamam, geç onu. Tamam, geç. Geç. Şimdi neye ihtiyacımız var? Yine altına ihtiyacımız var. Ne kadar? 80 tane. Peki markette alabiliyor muyuz o kadarını? Hemen bakalım. Nereden bakıyoruz? Şuradan mı? Aynen.
evet. Ya şu aslında sarı taşlar daha çok çıkıyordu. Bize az çıktı sanki. Yani iyi çıktı da tabii ama.
Şundan mı?
Evet.
Alalım hemen şöyle. Ne oldu? Heh. 78 tane alıyoruz. Yetmedi sanki ama.
Evet. Yani öyle gözüküyor.
Yükseltmeye gelelim. Yo, yetiyormuş. Gelişmiş sureti de yükseltelim o zaman. Güzel. Zafer yayına kaldı. O da zaten hem yıldız taşımız hem de yıldız parçacığımız eksik olsun. Bence güzel bir açılım oldu.
Bence bu kadarı da çok iyi ya.
Aynen, güzel bir açılım oldu. Hemen şunu da takalım. Evet. Bunun ha bir de şu varmış. Burada kargalar margalar geliyordu. Ne oldu? Hah, geliyor. Güzel.
Bu şeyde mi geliyor şu kargalar?
Aynen.
O
Evet arkadaşlar, bu açılım da böyleydi. 25.000 UC'ye kuzgun setini 3. seviyeye kadar yükselttik. Yanlış.
Bence harika şeyler çıktı gerçekten.
Evet.
Ben çok beğendim.
Evet.
Çok çok güzel şeyler çıktı.
Bence de güzel şeyler çıktı. Yani 25.000 UC'ye bu kadarlık açılım bir de iyiydi bence.
Evet bence de. Ben hani PUBG'nin çoğu kıyafetinden en çok yani hemen hemen şunu beğendim diyebilirim. Yani çok çok iyi bence.
Çantası çok iyi ya. Çantası çok beğendim ben.
Evet, her şeyi yani hepsi de çok güzeldi. Hemen şuradan bu şeyi nerede? Hemen ona bir bakayım. Şu muydu? Aynen. Şuradan bir tanesini alalım. Mesela şuraya alalım.
Şu yandakini de alsana. Onun yandakini de al. Şu
O da mı? Hemen ona da bakalım.
hala o da yeni çıktı ya.
Hangisi? Şu. Ha şunlar aynen. Şunlar hepsi güzel. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda Yunus abinin hesabındayım. Şu anda o videonun bittiğini sanıyor. Onun hesabına girdim ve 14.000'lik bir UC yüklemesi yaptım. Ona da bir kuzgun seti çıkarmaya çalışacağım. Umarım 14.000'e çıkar. Çıkmazsa belki bir UC yüklemesi daha yapabilirim ama ona muhakkak kuzgun setini çıkarmaya çalışacağım. Umarım çıkar. Uğur abiyle beraber böyle bir şey yapmaya karar verdik. Güzel bir sürpriz olacak. Hemen bir deneyelim bakalım. Ne diyorsun Uğur abi, ona da kuzgun seti çıkarır mıyız?
Ben inanıyorum bugün çıkacak ki bu sürpriz ona çok çok güzel gelecek.
Çok güzel gündeyiz.
Çok güzel bir gündeyiz.
Evet, çok güzel gündeyiz dediğin gibi. Yani ona da kuzgun setini çıkarmamız çok önemli. Bakalım nasıl olacak.
Çok beğenmişti.
Hemen evet.
Yani Yunus çok beğenmişti.
Evet, çok beğenmişti. Hep söylüyordu hani. Yani Firavun'u da çok beğenmişti ama Firavun'dan daha güzel bir set diye düşünüyordu. Hemen bir onlumuzu deneyelim. 14.000 UC'miz var. Çok güzel. Kanlı kuzgun kemik.
Yine çok iyi.
Çok güzel başladık. Kanlı... Üf!
<laughs> Yunus daha da şanslıymış.
Paraşütü de aldı. Aynen, benden daha güzel gidiyor şu anda. Nazar değmesin. Güzel. Çok güzel.
Maşallah. İyi iyi.
Üf, güzel. Bunlardan da aldı. Devam. Şimdi bunlar bize önemli arkadaşlar. Çünkü 1000 tane... Ve işte bu.
İşte çıktı.
İşte bu.
İşte bu. İşte bu.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere bugün çok güzel günümüzdeyiz.
Yunus da.
Çok küçük paralarla, çok küçük UC'lerle kanlı kuzgun setini çıkarmaya başladık bile. Ama tabii ben 14.000 UC yükledim. Ben ona üf, bir de kızıl cazibe maskesi. Çok güzel bir açılım oluyor.
Bu da çıktı yani.
Şimdi arkadaşlar ben bu UC'yi yükledim. Sonuçta ben bunu Yunus abi için yükledim ve kanlı kuzgun setini yükseltmeye çalışacağım. Yine bendeki gibi bu UC'leri hepsini yiyeceğiz. Harcayacağız. Hemen bir onlu daha yapıştırıyorum. Bize şunlar önemli.
Çanta da bekliyorum yani.
Güzel. Süsleme de geldi. Devam. Durmak yok. Çanta çıkarsa zaten çantayı çok beğenmişti. Evet. Hemen bir Yunus abinin Klasikleri var mı? Bir tane klasik açalım. Bendekinden sonra güzel geçmişti. Evet. <laughs> Çok güzel çıktı. Şimdi hemen devam ediyoruz. Bir onlu daha yapıştıralım. Acaba şu animasyonu geçmeden bir denesek nasıl olur? Şöyle biraz bekleyelim. Yunus abinin çıkma, yani Yunus abiye çıkmasını çok istiyorum. Hani benden daha çok istiyorum diyebilirim. Çünkü çok beğenmişti bu kanlı kuzgunu. Ben hani çok böyle beğenmemiştim. Evet güzel, yine efsanevi bir öğe.
Niye?
Güzel. Yani yükseltme çok önemli. Hani en azından zafer yayına kadar gelmek güzel. Çünkü sonuçta düşündüğünüz zaman arkadaşlar bütün silahlarınız için bir nevi öldürme mesajı alıyormuşsunuz gibi oluyor. Ya bu böyle çok uzun sürecek ya. Kara Şahin maskesi.
Ohohoho. İşte bu ya. Maske de çıktı.
Çok güzel, çok güzel. Devam. Ya ama animasyonu geç yapmayı unuttum. Hemen şuradan geç diyelim. Tamam, bu da güzel. 6000 UC'miz kaldı ve hala
Çok güzel şeyler çıktı.
yükseltmemiz için bizim şeye ihtiyacımız var. Şu yıldız parçacığına ihtiyacımız var. Onda da ya şu gerçi hiç çıkmadı ama yıldız taşı. Neyse dur bakalım. Devam. Güzel. Güzel. Çok güzel. Kızıl cazibe seti destansı.
Çok <laughs> bu bile çıktı ya.
Çok güzel. Çok güzel. Yunus abi gördüğünüz gibi benden daha şanslı arkadaşlar. Dünya yapacak bir şey.
Kesinlikle çok daha şanslı. Bize tam günümüze denk geldik yani.
Çok güzel. Bir tane çıktı ama yetmeyecek büyük ihtimalle. Çünkü yıldız taşı çok az çıkan bir ürün. Ama en azından işte bu.
İşte çantada çıktı bu.
İşte bu. İşte bu. Tamam. Benim için açılım bitmiştir arkadaşlar. Yani bunları çıkarttık. İki tane kuzgun çıkardık.
Tamam.
Bundan sonrası artık ne verirse zaten bitti. Son açılımda çıkardık. Böyle bir de şans da yok. Hemen bir yükseltmeye bakıyoruz. Yükseltemiyoruz maalesef. Hem yıldız taşı hem de yıldız parçacığı artık neyse. Onlar eksik. Ama hemen bir şöyle giyelim de direkt. Gelince bir sürpriz olsun. Uf, çok iyi. Şu da çıktı. Baksana çok güzel şeyler çıktı.
Tam donanımlı bir şekilde kuşatalım.
Ya da şunu mu giydirsek Uğur abi? Şunu mu giydirsek baksana. Bu da çok iyi değil mi?
<laughs> Bu da çok iyi.
Bu da çok iyi. Hemen şunun bir de çantası.
Bu
Süslemesi. Çok güzel. Yunus abim için güzel bir bence
bence böyle
aynen çok güzel bir açılım oldu ve bence Yunus abi için çok büyük bir sürpriz olacak.
Hemen şu paraşütü de alalım. Güzel. Hemen böyle mi olsun yoksa giyelim mi şunu? Üf. Böyle güzel olsun.
Çok iyi ya.
Tamam, böyle olsun.
Böyle kalsın. Çok beğenmişti bunu, böyle kalsın.
Aynen. Aynen. Evet arkadaşlar, Yunus abime de kuzgun setini çıkarttık. Bende de çıktı. Ben de yükseltebildiğimiz kadar yükselttik. Yunus abim de yükseltemedik maalesef ama en azından güzel açılım oldu. Maalesef dediğim gibi şu anda herhangi bir sponsorum olmadığı için ben kendim bütçe ayırmak zorunda kalıyorum UC için. En azından elimden geldiği kadar hem kendim için hem Yunus abim için kuzgun setini çıkardık. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu sefer video gerçekten bitti. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz çok büyük emeklerle buralara geliyoruz. Hani kendim bütçe ayırmaya çalışıyorum. Bu emeklerim için dediğim gibi kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki açılımda tekrar karşınızda olmak dileğiyle. Bay bay.